Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videomuzda MetaTrader 5'te yazacağımız kodlarla bize alım satım işlemleri yaparken yardımcı olacak bir tool geliştireceğiz. Geliştireceğimiz bu tool'un amacı, piyasa çok hareketli ve biz işlemi açtığımızda henüz stop koymadık ya da stop koymaya vaktimiz olmadı. Bizim bu yazacağımız tool, eğer açtığımız herhangi bir işlemde stop loss yoksa doğrudan o işleme stop loss seviyesi girecek. Ve bu gireceği stop loss seviyesini bizim daha önceden belirlediğimiz yüzdelik olabilir ya da point olabilir. Bu point değerinde işte sell ise fiyatın üzerine, buy ise fiyatın altına doğrudan stop loss'u koyacak. Ve biz bu sayede zararlarımızı sınırlandırmamıza katkı sağlamış olacağız. Örnek veriyorum, biz bir işlem açtık ve terste yakalandık. O işleme stop yapmadığımızda tek bir işlemde biz sahip olduğumuz tüm varlığı kaybedebiliriz. Ama stop olduğunda %1, %2, %3 gibi kaybı yaptıktan sonra bizim tekrar defalarca daha başarılı işlem elde etme şansımız, hakkımız oluyor. Yani sürekli %1, %1 kaybede kaybede, yani arka arkasına sayısız defa işlemlerimizin stop olması gerekiyor ki biz tüm mal varlığımızı kaybedebilelim. Aksi durumda tek bir işlemde dahi biz bu stop out'lara yaşayabiliriz. Bu sebeple bugünkü yazacağımız kodlar bu açıdan önemli. Hadi şimdi benim bilgisayarıma geçelim ve bu kodlamayı nasıl yaparız? Örneklerle beraber öğrenelim. Şimdi benim önümde MetaTrader açık. Ben her zaman olduğu gibi F4 tuşuyla ya da buradaki IDE yazan kısım, ikisi de uygun. Kodlama bölümüne geçiyorum. Ve ben yeni bir sistem oluşturacağım. Oluşturduğum sistemin ismi stop loss olsun. Buralarda herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Şimdi ben eğer açıktaki pozisyona müdahale ediyorsam, yani bir alım satım işlemi veriyorsam, açıktaki pozisyonun seviyesini değiştiriyorsam bunu trade kütüphanesini kullanarak yapıyorum. Hemen trade kütüphanemizi dahil edelim. Şu an kütüphanemizi tamamlamış olduk. Şimdi ardından geliyorum şu kısımda on tick kısmında, yani sürekli olarak kontrol edeceği kısımda öncelikle ticket numarasını elde etmem lazım. Ulong ticket eşittir position get ticket. Index numarasına göre biz pozisyonu elde edeceğiz. Şöyle yapalım. 0 yapalım ve önce bir comment diyelim. Şimdi bakalım 0 numaralı ticket'ımız neymiş? Şimdi compile ettim. Geliyorum. Şu an açıkta hiç işlemim yok. Ben geliyorum Euro dolarda bir lotluk bir işlem açıyorum. İşlemim açıldı.
Ve bu oluşturduğum expert'e stop'tu ismi sistemin üzerine bırakıyorum. Stop loss'tu. Şimdilik algoritmik ticarete izin vermedim. Şimdi bakın, comment kısmında bu işlemin ticket numarasını bana çıktı olarak verdi. Çünkü biz burada ne yaptık? 0 numara, 0 indeks numaralı, yani açılan ilk işlemin ticket numarasını istedik. Ben bir tane de sell açıyorum. Bakın, sell açtığımda şu an iki tane ticket, iki tane pozisyon var. İki tane ticket var dolayısıyla. Ama yine bize verdiği ticket numarası ilk açılan. Ben ikincisini elde etmek istediğim zaman buraya 1 yazmam gerekiyor. Bakın, 1 yazdığımda burada artık alttaki, yani 40 olana ticket numarasını vermiş oldu. Biz şimdilik şöyle yapalım. Ben şu açıktakini bir tane kapatıyorum. Hatta ikisini de kapatalım. Sanki ben hep bir lot, bir adet işlem açacakmış gibi yapalım. Ardından toplu işlemleri nasıl yapacağız? Sonra da beraber öğreneceğiz. Şimdi bu ticket numarasını seçtikten sonra diyorum ki position select by ticket dedim. Buraya ticket yazıyorum. Noktalı virgül yaptıktan sonra artık bu pozisyonu seçmiş olacak. Bu pozisyonu seçtikten sonra ben ne zaman ki position get double, position get integer, position get string gibi artık o pozisyona dair verileri elde etmeye başlıyorum. Mesela pozisyon volume. Açılan bu pozisyonun ben volümünü elde etmek istiyorum. Seçilen bu pozisyonun. Şu an 0 gözüküyor. Çünkü açıkta bir işlem yok. Ama bir tane işlem açtığımda lot büyüklüğü 1 olduğu için bakın, 1 lot büyüklüğünü biz burada elde ettik. Position select'i de pozisyon seçtikten sonra bu tür verilere bu şekilde ulaşabiliyor olacağız. Şöyle yapalım. Eğer pozisyon seçilmişse, bu da boolean yapılıdır. Eğer pozisyon sorunsuz bir şekilde seçilmişse, eğer position get integer position type eşittir position type buy ise diyorum. Eğer position get double position stop loss eşittir 0 ise, yani açılan bu işlemin stop loss'u yoksa, süslü parantez açtım, kapattım. Ben bu durumda geliyorum, diyorum ki trade kütüphanemin içerisinden position modify benden ticket numarasını istiyor. Bu ticket numaralı işlemin stop loss'unu şimdi euro dolarda çalışıyoruz. Şimdilik şöyle yapalım. 1 yapalım.
Şimdilik 1 yapalım. Take profit'ini de 0 yapalım. Ve compile ediyorum. Şimdi ben bir sell işlemi açtığımda, bakın sell işlemi açtığımda herhangi bir işlem açmadı. Ama gelip buy işlemi yaptığımda, işlemi açtıktan sonra stop loss'umu düzenlemesi lazım ama düzenleme yapmadı. Bunun nedeni de şeye izin vermemiş olmaması. Alım satıma izin vermemiş olmaması. Onu geliyorum. Özellikler, algoritmik ticarete izin ver dedim. Bakın izin verir vermez direkt stop loss'u 1'e çekti. 1 seviyesine stop loss koymuş olduk. Şöyle ekranda da görelim. Kaç bir dakikalık, evet 1'e koydu. Yani şu an aslında çok alakasız, çok uzak bir bölgede. O oldu da yanlışlıkla ben stop loss sildim bakın. Ben sildikçe o koymaya devam ediyor. Şimdi bir seviyesi doğrudan bir gibi bir seviyeye vermek aslında çok da mantıklı aslında değil. Şöyle yapalım. Ben buraya gireceğim stop loss'u dışarıdan belirliyorum. Input integer sl point diyorum ki anlık fiyatını ya da pozisyon açılış fiyatından işte 100 point aşağı stop loss koy. İşlemin açılış fiyatından 100 point aşağı. Şimdi bu durumda ne yapacağım? Ben şöyle yapıyorum. Double buy sl isimli bir değişken oluşturuyorum. Buna diyorum ki position get double position price open. İşlemin açılış fiyatı eksi SL point. Bizim bu dışarıdan girdiğimiz değer. Ama bunu da biz buraya rakam olarak girdik. Ben bu point'i x çarpı point ile rakam değerine oluşturacağım. Yani euro dolar için 100 point 0.001, hani 0.001 haline getirmiş olacağım benim dışarıdan girdiğim point değerine. Onu da bu şekilde yapabiliyorum. Bu kısmı artık buy SL diyebilirim. Buy SL. Tekrar compile ettim. Bakalım eksik yanlış bir şey yazdık mı? Bir parantez eksik fazlamız var. Şunu silelim. Şimdi stop loss'u siliyorum. Bakın bu sefer stop'u işlemin açılış fiyatı 1.08754, 1.08654. Yani tam 100 point altına koymuş oldu. İşlemin açılış fiyatına baz alarak bu işlemi gerçekleştirdi. Sell işlemleri için hala yapmıyor ve açıkta 3-4 tane işlem olduğu zaman da yapmıyor. Sadece bir tanesi için yapıyor. Şimdi bu alanda ayarlama yapalım. Şimdi biz burada her zaman sıfırı seçiyorduk. Burada şöyle yapıyorum. Ben bir döngü oluşturuyorum. For integer a Eşittir 0. A küçüktür position total. A artı artı, süslü parantezi açtım. Süslü parantezi burada kapatıyorum. Şimdi ben buraya 0 yazıyordum. Artık 0 değil, A yazacağım. Dolayısıyla buraya benim yazdığım A değeri 0, 1, 2, 3, 4. Toplam kaç tane pozisyon varsa hepsinin üzerinde teker teker gezineceği için dolayısıyla bu sorguyu hepsinin üzerinde çalıştıracak. Compile ettim. Şimdi şuradaki sadece buy işlemlerini yaptı yalnız bu sefer bakın. Şunu sildim, bunu sildim. Sadece buy işlemlerinde yapıyor. Sell işlemlerini çünkü eklemedik. Aynı çalışmayı sell işlemi için de yapalım. Bakın hemen yukarıdan kopya çekiyorum. Aynı şekilde şu kısmı da sell SL bu sefer artı olacak şu kısım. Şimdi tekrar compile ettiğinde bakın. Burada sell pozisyonlarına da bu seviyeler belirlenecek. Osman'dan bakalım. Şu kısmı değiştirmeyi unuttuk. Buraya sell diyorum. Bakın hemen bütün sell pozisyonlarımızda şey olmuş oldu. Stop seviyesi belirlenmiş oldu. Ben hani burada istediğim kadar işlem açayım. Ben işlemi açtıktan işte bir saniye sonra, 2 saniye sonra hemen otomatikmen stop loss seviyemiz buraya yerleşmiş oldu. Şimdi buradaki stop seviyelerine sadece point bazlı değil, direkt yüzdelik bazlı da yapabiliriz. Hani %1 aşağısına işte olsun. Aynı şekilde take profit yapabiliriz. Takip eden stop loss mantığıyla yapabiliriz. Hani benim burada göstermeye çalıştığım aslında bir bakış açısı oluşturmak. Yani ben bu oluşturduğum bakış açısı doğrultusunda siz kendi sistemlerinizi entegre edebilirsiniz. Yani burada doğrudan stop loss koymak yerine işte işlemin bir kısmını kapat ya da işleme otomatik ekleme yap gibi çalışmalar yapabiliriz. Biz şu zamana kadar oluşturduğumuz birçok videoda sistemlerin otomatik olarak alım satım yaptığı sistemler üzerinde çalıştık. O tür kodlar yazdık. Ama hani sizin aslında ekranın başında olduğunuz, sizin işlem açtığınız durumlarda bu tür geliştireceğimiz tool'larla, bu tür geliştirdiğimiz yardımcı expertlerle kaptan köşkünde sizin oturduğunuz, alım satım işlemlerini sizin yaptığınız, size işte uyarı gönderen, mesaj gönderen Varsa yanlışını onları düzelten, hani bu tür eklemeler de yapabiliyoruz. Bu tür geliştirmeler de MQL5 üzerinden, MetaTrader 5 üzerinden yapabiliyoruz. Bu videomuzda da otomatik stop loss sisteminden bahsetmiş olduk. Benzer içerikteki videolar devam edecek. TradingView, Python, MetaTrader 4, MetaTrader 5 beraber bu içerikleri öğrenmeye devam ediyor olacağız. Freelance talepleriniz için bana ulaşabilirsiniz. Videonun açıklamalar kısmında iletişim bilgilerim mevcut. Eğer sisteminizin çok karmaşık olduğunu düşünüyorsanız, kendiniz geliştirmeleri yapamıyorsanız burada freelance olarak benden teklif alabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.